Ey Rahman ve Rahim olan Allah'ım Celle Celaluhu Celle Şanuhu. Ey kainatın yaratıcısı ve hükümdarı olan Allah'ım Celle Celaluhu Celle Şanuhu. Ey alemlerin rahmetkarı olan Allah'ım Celle Celaluhu Celle Şanuhu. Ey orucun hüküm sahibi olan Allah'ım Celle Celaluhu Celle Şanuhu. Allah'ım niyet edip, okuyup, anlayıp, yaşayıp ve yaşatmayı arzulamış olduğumuz oruç konusu, okunması, anlaması, kavraması, kavramların kuralları, yaşayıp ve yaşatma bilinç şuuru bizlere kolaylaştır. Ey fetah olan Allah'ım Celle Celaluhu Celle Şanuhu. Bakın, ey Ramazan orucu ve benzeri oruçları bol bol tutup fakat tutmuş oldukları oruçlar ne anlama geldiğine dair mana maksatları öğrenip öğretip yaşayıp yaşatmayı hiç ama hiç dert etmemiş dertsiz ve gamsız abilerim ve kardeşlerim. Hepimize tavsiyem olsun ki bizler ölüp ölüm sonrası tutmuş olduğumuz oruçların mana maksatlarıyla alakalı sorgulanıp pişmanlık doymadan evvel zaman fırsatı var iken gelin hep beraber tutmuş olduğumuz oruçların mana ve maksatları öğrenip öğretip yaşayıp yaşatmaya gayreti içinde olalım ki tutmuş olduğumuz oruçların mesuliyetlerinden hep beraber kurtulmuş olalım. İnşallahu Rahman Celle Celaluhu. Bakın ey oruç tutacak olan abilerim ve kardeşlerim. Diyorum ki madem ki oruç tutmaya niyetliyiz, o zaman gelin hep beraber tutacağımız oruçlar için niyetlerimizi getirelim inşallahu Rahman Celle Celaluhu. Ey orucun hüküm sahibi olan Allah'ım, evvela nasıl ki herhangi bir şoför yola çıkıp harekete geçmeden evvel harekete geçmesi için önce akıl ışığı ve daha sonra kullanmış olduğu arabanın ışıkları bir araya getirip yoldaki işaret ve kurallara yöneltip ve daha sonra yoldaki işaret ve kuralları okuya okuya, anlaya anlaya, kavraya kavraya, kavramların kuralları yaşaya yaşaya, yaşata yaşata ta ki sağ salim olarak hedefine ulaştığı gibi bizler de zatın rıza makamına ulaşabilmemiz için en büyük engel olan okunup anlaşılmayan Kur'an'ın Arapça lafzı ile değil, her insanın kolaylıkla okuyup anlayıp yaşayıp yaşatacak şekilde ana dilde yazılmış olan anlamlı ve kavramlı olan Kur'an ayetlerin manaları, ışığı ve bir de akıl ışığı bir araya getirir ve daha sonra o nurani ışıkların ışığıyla zatın rıza makamı işaretlemekte olan yoldaki işaret ve kurallara yöneltip ve daha sonra yoldaki işaret ve kuralları okuya okuya, anlaya anlaya, kavraya kavraya, kavramların kuralları yaşaya yaşaya, yaşata yaşata ta ki zatın rıza makamına ulaşıncaya kadar sırat-ı müstakim yolunda şaşmayacağımıza dair evvela bunun orucu, ey orucun hüküm sahibi olan Allah'ım Celle Celaluhu. Ve daha sonra neyin orucu? Ey orucun hüküm sahibi olan Allah'ım. Yeryüzünde emir ve yasaları yaşamakta örnek olan bir avuç mazlum Gazze halkı, kafir ve zalimlerin dehşet ve vahşetleriyle yalnız bırakıp ve işlemiş o olduğumuz en ağır hata ve bir de böyle hataya düşmeyeceğimize dair bunun orucu, ey orucun hüküm sahibi olan Allah'ım Celle Celaluhu. Ve daha sonra neyin orucu? Ey orucun hüküm sahibi olan Allah'ım. Kafir ve zalimlerin dehşet ve vahşetleriyle yalnız bırakmış olduğumuz mazlum Gazze halkı, kafir ve zalimler tarafından kimileri açlıktan öldürülürken, kalanlar da açlıktan feryat figanları arş-ı alayı titreten mazlumlar hakları olan paralarla üzerimizde farz olmayan kurbanlık, umre ve benzeri yollarda harcayıp ve işlemiş olduğumuz en ağır hataya bir daha düşmeyeceğimize dair bunun orucu, ey orucun hüküm sahibi olan Allah'ım. Ve daha sonra neyin orucu? Ey orucun hüküm sahibi olan Allah'ım. Birileri kafir ve zalimler tarafından diri diri yakılan mazlumları hak ve hukukları savunma adına mesajları bizlerle paylaşırken bizler de o mesajları ne dinlemeyi ne de paylaşmayı hiç ama hiç dert etmeden dertsiz ve gamsız olan akşamdan sabaha kadar rahat rahat uyup ve işlemiş olduğumuz en ağır hata ve bir daha böyle hataya düşmeyeceğimize dair bunun orucu, ey orucun hüküm sahibi olan Allah'ım. Ve daha sonra neyin orucu? Ey orucun hüküm sahibi olan Allah'ım. Mazlum Gazze halkı diri diri yakan kafir ve zalimlere ait olan boykotlu eşyaları alım satımı yapıp ve daha sonra kafir ve zalimlere vermiş olduğumuz maddi desteklerimizden dolayı işlemiş olduğumuz bu ağır hataya bir daha düşmeyeceğimize dair bunun orucu, ey orucun hüküm sahibi olan Allah'ım. Ve daha sonra neyin orucu? Ey orucun hüküm sahibi olan Allah'ım.
Olan dehşet ve vahşetlerden ders alıp hakkın hak adına bir ve beraber olmamız gerektiği yerde, fakat tam tersi her birimiz ayrı ayrı benim şeyhim, tarikatım, itikatım, mezhebim, meşrebim, partim, örgütüm, şoyum boyum deyip meydanları kafir ve zalimlere boş, boş bırakıp ve işlemiş olduğumuz bu ağır hataya bir daha düşmeyeceğimize dair bunun orucu ey orucun hüküm sahibi olan Allah'ım Celle Celaluhu. Ve daha sonra neyin orucu? Ey orucun hüküm sahibi olan Allah'ım. Borçlarından dolayı uykuları kaçan kim olursa olsun ayrım yapmadan maddi imkan nispetinde sıkıntılı kimselerin gönül kapıları çalacağımıza dair bunun orucu ey orucun hüküm sahibi olan Allah'ım. Daha neyin orucu? Ey orucun hüküm sahibi olan Allah'ım. Zekat için birikmiş olduğunuz, birikime muhtaç olan kim olursa olsun, o birikimle muhtaç olan kimselerin gönül kapıları çalacağımıza dair bunun orucu ey orucun hüküm sahibi olan Allah'ım. Ve daha sonra neyin orucu? Ey orucun hüküm sahibi olan Allah'ım. Zaman zaman sokaklarda aç susuz yaşayan kedi köpekler ve benzeri mahlukatlar, şehirlerde olsun, köylerde olsun, dağlarda olsun, bayırlarda olsun, bu tür mahlukatlara merhametle sahip çıkacağımıza dair bunun orucu ey orucun hüküm sahibi olan Allah'ım. Daha sonra neyin orucu? Ey orucun hüküm sahibi olan Allah'ım. Mazlum kim olursa olsun mazlumun dini, ırkı, mezhebi, meşrebi sormadan hep mazlumun yanında yer alacağımıza dair bunun orucu ey orucun hüküm sahibi olan Allah'ım. Daha sonra neyin orucu? Özellikle şirki gerektiren her türlü amellerden uzak duracağımıza dair bunun orucu ey orucun hüküm sahibi olan Allah'ım. Daha sonra neyin orucu? Yalan, gıybet ve iftiralardan uzak duracağımıza dair bunların orucu ey orucun hüküm sahibi olan Allah'ım. Başka neyin orucu? Ey orucun hüküm sahibi olan Allah'ım. Olumsuz davranış, bakış ve düşüncelerden uzak duracağımıza dair bunların orucu ey orucun hüküm sahibi olan Allah'ım. Ey orucun hüküm sahibi olan Allah'ım. Oruçları tutmamız gerekenleri tek tek dile getirmiş olursak Malumundur ki asla ve asla sayfalar yetmeyeceğine dair gereği gibi bilensin. Fakat ha bu noktadan sonra oruçları tutmamız gerekenleri tasdik, takdir, tatbik her şeyin üstünde tutup ön plana ve daha sonra nefsani şeytanı, abuk subuk istek arzuları arka plana alacağımıza dair bütün bunların orucu kabul eyle ey orucun hüküm sahibi olan Allah'ım Celle Celaluhu Celle Şanuhu.